Herkese Ankara'dan selamlar. Tarifimiz için üç adet patlıcanı alaca soyup kare dilimleyip kızgın yağda kızartalım. Uygun bir tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yüz gram kıymayı alıp kavurmaya başlayalım. Kavrulan kıymanın üzerine bir adet ince doğranmış kuru soğan ilave edip kavurmaya devam edelim. Kavrulan soğan ve kıymanın üzerine bir adet kapya biber, bir adet yeşil biberi yemeklik doğrayıp ilave edip kavurmaya devam edelim. Kavrulan sebzelerin üzerine bir adet domates, iki üç diş sarımsak ilave edip kavurmaya devam edelim. Tuz, pul biber ve